Sizce sevmek öğrenilen bir şey mi? Ya cesaret, fedakarlık? Kendinizden daha değerli bir şey için hayatlarımızı feda etmeyi bize kim öğretti? Bu vazgeçiş kitaplardan öğrenilmiş olamaz. Çünkü sözcüklere dökülen kahramanlıklar, kelimelerle ifade edilen fedakarlıklar gerçeğin basit bir kopyasıdır. Ruhumuzun derinliklerinde kim olduğumuzu ve neler yapabileceğimizi bize söyleyen bir öğretmen var. Ve onun bir okulu var. O okul milletimizin mahşeri şuurudur.
Bu vatan toprağımızın üzerinde kimse hesaba girmesin. Hesaba girenler bunun bedelini ödeyecekler.
Binlerce yıldır nesilden nesile aktarılarak genlerimize işlenen bu adanmışlık bilinci, Malazgirt'te bugün bu meydanda Allah'tan başka komutan yoktur diye öne atıldı. Baykuştan pervamız yok, biz şahinler sürüsüyüz diyerek düşmanların üstüne korkusuzca saldırdı. Ya istiklal ya ölüm fermanıyla topyekün ateşe daldı.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
O bilinç 15 Temmuz'da yeniden dirildi ve biz ölümüne, ölümüne diyerek hainlerin karşısına cesaretle dikildi.
Biz ölümüne, ölümüne.
O gece genç, yaşlı, kadın erkek 251 şehit verdik. Binlerce vatandaşımız yaralandı, gazi oldu. Hepimiz o gecenin şahitleriyiz. Hepimiz o gecenin şehitlerine borçluyuz. Çünkü onlar daha önce hiç kimsenin yapamadığını yaptılar. Tankların karşısına çıplak elleriyle geçtiler. Kurşunların önünde gövdeleriyle durdular. Bombalardan korkmadılar, kaçmadılar. Ne geri çekildiler ne de arkalarını döndüler. Daha önce eşi benzeri görülmemiş bir kahramanlık destanı yazdılar. 15 Temmuz'da vatan sevgisi tüm kalplerde parladı. 15 Temmuz'da cesaret tüm dünyada yankılandı. 15 Temmuz gücün silahlardan, tanklardan, uçaklardan gelmediğini, şiddetle, baskıyla insanların esareti altına alınamayacağını gösterdi.
Darbeyle, terörle, zulümle masumlara kastedenlere büyük bir ders verdi. O gece hep hatırlanacak. Analar, babalar evlatlarına, dedeler torunlarına anlatacak. O gece zihinlerimizde ve yüreğimizde yaşadığı müddetçe biz kim olduğumuzu daha iyi bileceğiz.